Merhabalar herkese. Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz. E, etaminli harflerimizi işlemeye devam ediyoruz. Bu videoda P harfini yapacağız beraber. E, P harfinin başlangıcı için arkadaşlar bir önceki harfimizin bitim yeri neresiyse bu hizadan yukarı doğru çıkıyoruz ve en üst sıradan sağ tarafa doğru bir, iki tane kare boş sayıyoruz. İkinci boş karenin de sağ alt deliğinden iğnemizi çıkarıyoruz. Şu şekilde iğnemi çıkardım. İpimin tam sağ üst çaprazına battım ve hemen altındaki delikten çıkarıyorum. Şu şekilde. İlk çarpımı yaptım. Devam ediyorum. Sağ tarafa doğru ikinci çarpımı için battım ve hemen altındaki delikten iğnemi çıkardım. Üçüncü için battım. Hemen altındaki delikten çıktım. Böyle böyle devam ediyorum arkadaşlar. Toplamda bu sıraya yedi tane bu şekilde çarpı yapacağım. Beşinciyi yaptım. Son bir tanem kaldı. yedi tane. Şimdi bu şekilde yedi tane yaptık. Geriye döneceğiz. İpimizin tam sol üst çaprazına batıp hemen altındaki delikten çıktım. Aynı şekilde çapraza batıp hemen altından çıkıyorum. Bu şekilde de sola doğru hareket ederek çarpılarımı tamamlıyorum. Şimdi son çarpımı tamamlamak için battım. Çıkarken bu ipimin bulunduğu delik var ya, bu deliğin hemen altındaki boş delikten, ipimin altındaki delikten iğnemi çapraz çıkarıyorum. Şimdi buraya iki tane çarpı yapacağım. İpimin tam çaprazına battım. Hemen altındaki delikten çıktım. Bir tane yaptım. Şimdi ikincisini yapacağım. İkincisi için battım arkadaşlar. Battıktan sonra battığım yerin sağ tarafına doğru bir iki kare boş sayıyorum. Boş ikinci karenin sağ alt deliğinden iğnemi çıkarıyorum. Şu şekilde. Şimdi buraya çarpılar yapacağım. üç tane yapalım. Çaprazıma batıp hemen altından çıktım. bir, iki, üç tane yaptım. Tamamlayalım şimdi. Üçüncüsü için batıyorum. Battığım yerden sonra sol tarafa doğru iki tane boş kareyi saydım. İkinci boş karenin sol alt deliğinden iğnemi çıkardım. Şimdi buradaki iki çarpıyı tamamlıyorum. Ve düz bir şekilde hemen altındaki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Alt sıraya geçtim. Şimdi buraya iki tane çarpı yapalım. Bir, ikincisi için battım. Battığım yerden sonra üç tane boş kare sayıyorum. Birinci boş kare, iki, üç. Üçüncü boş karenin sağ alt deliğinden iğnemi çıkaracağım. Çapraz bir şekilde. Şöyle. Bu tarafa iki tane çarpı yapacağım şimdi. Birincisi, ikincisi. Tamamlıyorum. Çapraz geri dönüyorum. Buradaki iki çarpıyı tamamlıyorum. Ve düz bir şekilde hemen alttaki boş delikten bir alt sıraya iniyorum. İki tane çarpı yapıyorum. Şimdi aynı işlemi tekrar edeceğim. İki tane buraya çarpı yapacağım. Arada üç tane boş kare bırakıp yan tarafa geçip buraya da iki çarpı yapacağım. Geri döndüm. Şöyle şu şekilde buradaki iki çarpıyı tamamlayıp hemen bir alt sıraya indim. Son kez aynı işlemi tekrar edelim. Buraya iki çarpı yapalım. Arada üç kare boş bırakıp yan tarafa geçtim. Buraya iki çarpı. bir, iki. Geri döndüm. Tamamladım. Ve düz bir şekilde bir alt sıraya iniyorum.
İki tane çarpı yapalım şimdi. Farklı bir şey yapacağız. Bir. İkincisini yapmak için battım. İki tane boş kare bırakıyorum. İkinci boş karenin sağ alt deliğinden çıkıyorum bu sefer. Ve iki tane çarpı. Tamamlayıp tekrar yan tarafa geri döndüm. Ve düz bir şekilde yine bir alt sıraya iniyorum. Şimdi bu sıraya arkadaşlar hiç boşluk bırakmadan düz bir şekilde sağ tarafa doğru beş tane yan yana çarpı yapalım. iki, üç, dört ve beş. Tamamlayalım şimdi. Yine düz bir şekilde bir alt sıraya inelim. Hemen bir alt sıraya indim. Buraya iki tane çarpı yapacağız sadece. bir, iki. Tamamlıyoruz. Düz bir şekilde bir alt sıraya iniyoruz. İki tane çarpı yapalım yine. İkinci kez. Tamamlayalım. Düz bir şekilde bir alt sıraya inelim. Şimdi üst üste iki sıra bu ikişerli çarpıdan yaptık. İki sıra daha yapacağız. Toplamda dört sıra üst üste bu ikişerli çarpımızdan olmuş olacak.
Şimdi dört sırayı bu şekilde ikişerli çarpılarla devam ettim. Bir alt sıraya inerken düz bir şekilde değil de bu sefer solumuzdaki delikten çapraz çıkalım. Ve dört tane çarpı yapalım bu sıraya. bir, iki, üç, dört. Tamamlayalım. Son sıramız artık. Şurada bir fazla ip geçti. Onu da tamamlıyorum. Ve P harfini de bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Arka tarafın görüntüsüne de bakalım. Şu şekilde. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen videoları beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz abone olarak destek vermeyi unutmayınız. Farklı bir motifle tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.